Maden şirketi için en önemli konulardan bir tanesi biliyorsunuz. Biz geçen seneyi kayıp zamanlı bir kaza yaşamadan atlattık. Kayıp zamanla kastımız şu, herhangi bir arkadaşımızın bir doktora gidip bir rapor almasını gerektirecek bir kaza, ciddi bir kaza yaşamadık çok şükür. Çevresel bir olay, kaza, hadise, bunu da yaşamadık. Bununla birlikte 800 bin ton ham cevher yer altından çıkardık, işledik, konsantre haline getirdik ve Rize Limanı'ndan ihraç ettik. Geçen senenin yaklaşıyoruz, 6 Şubat'ta yıl dönümü olacak. En üzücü olaylarından bir tanesi Maraş depremiydi. Maraş depreminde Çayeli Bakır olarak Rize Valiliğimizle işbirliği içerisinde ciddi bir reaksiyon gösterdik. Maraş-Trabzon Caddesi'ne ilk ulaşan ekiplerden bir tanesi Çayeli Bakır'ın maden kurtarma ekibiydi. 40'tan fazla maden kurtarmacımızla beraber yaklaşık 2 hafta ciddi emek sarf ettik Kahramanmaraş'ta. 16 vatandaşımızı canlı çıkardık oradaki <clears throat> binaların altından. 100'den fazla vatandaşımızı da ailelerine teslim ettik. Anlatması kolay değil ama geçen sene yapıp da gurur duyduğumuz şeylerden bir tanesiydi. Maden kapanış konusunu şu anda gündemimizden çıkardık. Şu sebeple madenin 3 yıl önce şöyle bir karar verdik. Yani bu maden kapanışa doğru yaklaşıyor. Gerçek potansiyeli bu mudur madenin? Acaba <clears throat> aramada bir eksikliğimiz var mı? Acaba bir yeni bir şey bulma ihtimalimiz var mı? Bütün çalışmaları tekrar değerlendirdik. Ve uygulamadığımız birkaç tekniği uyguladık ve bir mineralizasyon, bir cevherleşme tespit ettik. Mevcut madenimizin 300 metre güneyinde. 2021 yılında sondajlara başlamıştık. Sondajlar olumlu gitti. Geçen seneki sondajlar da olumlu gitti ve şu anda Çayeli Bakır'ın ömrünü biraz daha uzatacak bir cevher kütlesi bulmuş durumdayız. Bu cevher kütlesi Çayeli Bakır'ın toplam kütlesine oranla küçük kalıyor. Çayeli Bakır'ın toplam kütlesi 30 milyon tonluk bir cevher kütlesiydi. Bu bulduğumuz 3 milyon tonluk bir kütle, fakat madenin rezervinin azalmış olması sebebiyle bu bizim için büyük bir aslında bulgu. Bu yüzden bunun da etkisiyle şu anda sondajlarımız devam ediyor. Hem yer üstünden sondaj yapıyoruz hem yer altından sondaj yapıyoruz bu kütleye. Bunun biraz daha büyüyeceğini umuyoruz ve dediğim gibi şu anda madenin kapanış konusu gündemimizden çıkmış durumda.